Merhaba arkadaşlar, Crazy Gamer'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta telefonda oynuyoruz, şehir kuruyoruz. En son kardeşim bu binayı yapmaya başlamış. Bok gibi olmuş. <laughs> İyi olmuş, iyi. İşte şu aradan geçebilirsem.
Bunu camlarını falan yapsana.
Hayır. Tamam, yaparım. Ee, camları şu an
İnce cam yap.
neden?
Buna öyle yakışır.
Bu şekilde güzel olur diye düşünüyorum. Bakayım, aynen yakışacak. Şu şekilde devam edelim. Sen ne yapıyorsun?
Duvarları tamamlıyor.
Aynen. Evet.
Bizden daha çok oyun sesi var biliyor musun?
Evet. Sorun değil. Bir buradan. Bir buradan. Şöyle şuradan.
Hı.
Evet. Çat çat. Biraz da ses kısalım. Sen de kıs. Evet. Ben öndeki camları bitirdim sayılır.
İyi. Ben de bunun katlarını bitirdim tamam. Ondan sonra tabii içine bir de merdiven falan olacak.
Video iki buçuk dakika olmuş bile.
Yok artık. Böyle çekelim.
Hmm. Güzel olmadı. Neyse. Bir
İçine merdiven çekmeye gerek var mı?
Yok.
Ama halı çekmeye gerek var.
Ya onları sonra uğraşak ya. Onları video yokken uğraşalım.
Peki.
Belki. Benim yaptığım yerlere cam düşürsene.
İnce cam değil mi?
Hı. Kendim dedim ya cam dedim. Hı.
Aslında güzel oldu.
Hayır. Şu binayı gezelim. Buraya yapacağız. Tabii ki içi boş. Sandıkta da yukarıda boş. Allah Allah. Heh. Buradan da böyle.
Buradaki delikler neden lan? Ne yaptın bunu?
Ne?
Delikler var üstüne.
Evet, güzel güzel bilerek yapmadım. Belediye binamız çok küçük oldu biliyor musun?
Aynen öyle.
Değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.